Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Boxing Star'da hikaye modunda oynamaya devam edeceğiz. O zaman az oynamıştık. Şimdi bir sürü adam yeneceğiz orada. Değil mi?
Evet arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle Boxing
Abone olun, like. Abone olun ve de like atmayı unutmayın. Bir de yorum yazmayı.
Evet. Bugün sizinle Boxing Star oynayacağız. Biz uzun süredir bu oyunu oynuyoruz. Bayağı bir ilerledik ama size en baştan oynayarak göstermeye çalışacağız. Evet, ilk rakibimizi yenelim. Fight diyoruz.
Evet.
Evet, yükleniyor. Evet, başlayalım. Arkadaşlar şimdi şunlara bastığınız zaman rakibinizin yumruklarından kaçıyorsunuz. Şu yanlara bastığınız zaman yumruk atıyorsunuz.
Adam bizi bu arada hiç dövemiyor.
Ve bu da aparkat gördüğünüz gibi. Of, çok fena bir aparkat vurduk Kerem.
Evet.
Gördüğünüz gibi clean KO oldu. Yani temiz knockout Kerem.
Evet.
Evet. Şimdi ikinci rakibimizi Kerem yenecek. Bakalım. Next diyelim. Evet Kerem.
Zayıf.
Evet, çok zayıf bir rakip.
Ay.
Evet.
Evet.
And fight diyoruz.
Çıkacağım ben.
Babacığım fight'a basıyorsun.
Hadi baba. Ben yanlışlıkla onunla kalıyorum.
Tamam. Fight diyelim.
Fight yapıyorum. Ama bu adam çok zayıf biliyorsunuz. Bir yaparsan
Hadi bakalım bir aparkat. Of, süper bir aparkattı. Gördüğünüz gibi Kerem bir aparkatta işini bitirdi rakibinin.
Evet.
Şimdi üçüncü rakibe geçiyoruz.
Ama gücüm açılmıştı. Gücüme bassaydım çok iyi olurdu.
Evet, bu arada süper gücümüz de açılmıştı ama onu kullanmaya gerek kalmadı.
Ama bu arada biraz daha çok yükselince, biraz daha çok adam götürünce güçlerimiz basacağız.
Evet, bu rakiplerimiz zorlaştıkça maç daha heyecanlı olacak arkadaşlar. Şimdi bu maç çok kolay rakip. Üçüncü rakibimizi de bir aparkatta işini bitirelim.
Bunun daha çok bu arada.
Keremciğim, bunun işini kroşeyle bitirelim mi?
Evet. Bir kuruş.
Sağ kroşe mi sol kroşe mi olsun?
Sol.
Al sana bir sol kroşe. Oo, çok fena vurdu. Clean knockout oldu Kerem.
You win!
Evet. Şimdi dördüncü rakibimize geçiyoruz.
Çok iyi. Şimdi dünyasındaki Bobby'ye geçiyoruz.
Evet Kerem. Bu rakibi de üçüncü rakip. Dördüncü. Bir dakika. Evet, dördüncü rakibe geçtik.
Ne yapıyorum ben yanlışlıkla?
Riyan.
Arkadaşlar yanlışlıkla çıkamıyorum. Sesimi kapatıyorum. Tamam. Tamam, bunu da aparkatta işini bitireyim ben.
İşini bitir Kerem.
İşimi bitiriyorum. Aha ne düştü ya. Hadi. İzleyin beni. Çok iyi bir aparkat atıyorum.
Evet. Gene bir aparkat işini bitirdi Kerem. Evet.
Ama yine gücüm açıldı.
Kerem, sıradaki rakibi de ben yeneceğim. Tamam mı?
Çok zorlanınca güçlere basmaya çalışacağız ve de yenileceğiz değil mi? Çok zorlanınca gelince değil mi?
Evet. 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 Yeni rakibimiz Jerry. Keremcim.
Şişko.
Şişko demeyelim. Şişman <laughs> ve gözlüklü.
Şişko bu.
Bakalım işi kolay bitecek mi?
Bir de şişko. Evet, şişko. Şişko am taşıyacağız bunu.
Hadi gel bakalım gel. Kerem ama bak çok büyük haksızlık yapıyoruz. Bizim canımız 17.291, onun canı sadece 830. Yani <laughs> evet arkadaşlar size gösteriyorum. Bakın onun yumruklarından kaçmak için böyle yapıyorsun.
Hadi.
Bakın.
Bak bir tane daha normal yumruk at.
Şimdi bir dakika. Yumruklarından nasıl kaçacak? Bakın gördünüz mü? Sola bastım ve onun aparkatından kaçtım. Şimdi tam aparkatından kaçarken kroşe vurdum. Bakın. Bakın gördünüz mü? İşte bu. Tam ondan kaçarken yumruk vuruyorsunuz.
Şişko. Şişkocuk.
Evet, bunun işi de bitti.
Evet.
Tombul diyelim Kerem'ciğim. Şişko demeyelim, tamam mı?
Yani şu kadar
Tombiş diyelim, tombiş. Evet, tombiş rakibimizi de yendik.
göbeği var.
Evet, sıradaki rakibimize geçelim. Leo.
Galiba çok yemek yemiş de.
Evet, biraz fazla yemek yemiş. Evet.
Bu da çok zayıf.
Evet, şimdi Leo'yu yenelim.
Bu da zayıf değil mi?
Evet, bu da çok zayıf.
Birazdan büyüklüğe geçeceğiz.
Evet, şimdi Leo'yu yenelim. Evet, gördünüz mü? Bakın.
Önceden ben bunu yenemiyordum hiç.
Hadi gel Leo. Ne oldu? Vuramadın mı Leo? Hop, kaçtım senden.
Ama normal yumruk atıyordu. Onu bitirmem lazım.
Hadi Leo. Gene kaçtım.
Sadece bir tane kureş atsak işi biter de bunu. Önceden bir sürü yumruk atıyordum da anlamıyordum.
Evet, bir yumruk yedik Kerem. İkinci yumruğu yedik. Ama özellikle yumruk yiyorum. Herkesin görmesi için. Evet.
Hadi.
Şimdi aparkatla mı yeneyim ben bunu? Kroşeyle mi yeneyim? Nasıl yeneyim?
Kureşe, kureşe, kureşe.
Kroşe. Sağ kroşe atıyorum ben o zaman.
Kalkar bu galiba.
Al sana bir sağ kroşe. Oo.
Ya gücümüz açıldı.
<laughs> Tamam, gücümüzü sonraki videolarda gösteririz.
Ha ama
Evet arkadaşlar.
hayır, zorlanınca gücümüzü
Tamam, zorlanınca açarız ama bunlarda hiç zorlanmıyoruz.
Tamam mı?
Bunlar kolay rakip.
Easy peasy bunlar değil mi?
Evet arkadaşlar, bakalım bu kaçıncı oldu?
Bunlar easy peasy.
5. 6. rakibimizi de yenelim.
Bu ne ya?
6. rakipten sonra boss geliyor Kerem.
Evet biliyorum. Bunun da gücü yok ne?
Evet, bu da çok kolay. Bunu hemen yenelim, boss'a geçelim bence.
Evet.
Boss'u gösterelim. Boss biraz bizi belki zorlar. Şuna bir aparkat atalım.
Yo baba, boss'un canı 2000.
Evet, işi bitti.
Baba boss'un canı 2000.
Boss'un canı 2000 mi? Bakalım.
Bana inan.
Evet, bunun işi de bitti. Sıra boss'ta.
Evet. Boss. Boss'un tekrar.
Evet, boss'u da yendikten sonra bu videoyu burada kapatalım. Bir dahaki videolarımızda size diğer rakiplerimizle karşılaştırmalarımızı gösteririz.
Hayır baba.
Evet. Şimdi boss'a bir bakalım, gerçekten güçlü müymüş? 2098. Kerem. Sana şuradan bir yumruk vursam. Oo. Kerem, bu nasıl boss ya? Çok güçsüz bir boss.
Evet.
Kalkıyor, kalkıyor. Acaba süper gücümüz açılır mı gösterse?
Hayır. Dur, basma gücü. Gücüne bassın.
Hayır, dur.
Gücüne bassın.
Oo, süper gücü açıldı.
Bin götürdü.
Kerem, parmaklarımı bırakır mısın?
Hadi.
Şu an kavga edemiyorum onunla, lütfen.
Bu arada gücümüze basacağız. Dur.
Tamam, gücümüzü...
Dur basmayalım. Gücümüz açılsın.
Tamam, basmayalım hiç. O bizi doyursun o zaman biraz. Dur bakalım. Şimdi süper gücümüzü göstermek istiyor Kerem size. O yüzden ona hiç karşılık vermiyoruz.
Hadi.
Birazdan süper gücümüz açılacak.
Evet.
Hiper güç mü Süper güç mü?
Ver.
Tamam.
Hadi. Açıl. Hayır ne yapıyorsun baba?
Ana açılmıyor. Sürekli dayak yiyor.
Baba öpücük alalım.
Öpücük mü alalım?
Evet.
Yok, öpücüğe gerek yok. Onu zor rakiplerde alırız. Bu Hipermax dedikleri arkadaşlar, buraya bastığınız zaman öpücük alıyorsunuz ve süper gücünüz açılıyor.
Dur dur. Bekle bekle. Bizi yensin bu. Yenemez ki.
Bizi nasıl yensin Keremciğim?
Yenmeye çalışır.
Tamam.
Yanma ya.
Tamam, bekleyelim hadi.
Hadi bak.
Bekleyelim.
Bak gücümüz açınca basarız ki öyle.
Tamam, gücümüz açılınca basarız. Şu an arkadaşlar hiç karşılık vermiyoruz ona.
Hayır. Evet.
Bakalım bizi yenebilecek mi diye bir deneme yapıyoruz.
Evet.
Şu an hiç karşılık vermiyoruz.
Hiç.
Savunma da yapmıyoruz. Sadece bekliyoruz.
Kaçayım mı? Kaçmaya çalıştım ama kaçamadım. Hadi gücüm açılsın lütfen. Allah'ın rızası için.
Kerem size süper gücümüzü göstermek istiyor. O yüzden şu an onu yenmiyoruz. Bekliyoruz.
Aa, üçüncü roundda biterse onu kazanacağız değil mi biz?
Evet, 3. roundun sonuna kadar kimse kimseyi knockout edemezse puanı önde olan kazanıyor arkadaşlar.
Yani biz kazanacağız.
Yani biz kazanacağız muhtemelen. O yüzden Kerem bence buna bir yumruk vurup bu oyunu kazanalım.
Tam da.
Sen buna, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu boss'u da yenmiş olduk. Evet, bugün sanıyorum 6-7 kişi yendik değil mi Kerem? Evet arkadaşlar, umarım oyunumuzu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye bye.